Nereye gidiyoruz Nazlı?
Bilmiyorum ama okul sınırlarını terk etmemiz gerekiyor. Annemin telefonunu açmadım. Soluğu burada alır.
Ne yapıyorsun Nazlı sen? Nereye kaçıyorsun?
Sana ne Selin?
Ne demek sana ne ya? İzmir'e gitme planları yapıyorsun, benim haberim yok. Ha delirtme beni ya.
Haberin olsa ne olacaktı?
Kafanı kıracaktım. Sonra da bunun kafasını kıracaktım.
Niye haber vermediğimi anladın mı şimdi?
Nazlı. Ya dinlesene beni bir ya. Ya Nazlı, kafana bir şey mi düştü senin ya? Bu yaşta adamın biriyle kaçılır mı? Sen üçüncü sayfa haberi misin?
Adamın biri.
Tamam Selin bir sakin ol. Öncelikle nereye gidiyoruz onu bir belirlememiz lazım.
Bilmiyoruz.
Yani ama bilmemiz lazım. Sen şimdi telefonu açmıyorsun ama akşam da mı açmayacaksın? Daha sabah annenden özür diledin.
Ali bilmiyorum. Zaten sinirlerim bozuk. Ne yapalım yani? Haluk Bey'in istediği mi olsun? Biz savaşta ayrılalım. Onu İstanbul'dan göndersinler. Hata bizde. Ne yaşayacaksak gizli gizli başta yaşayacaktık işte.
Bizi ayıramayacaklar. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Sana söz veriyorum.
Her şey mi?
Her şeyi.
İyi tamam. Bugün gidelim İzmir'e.
Yeter. Bitti muhabbet. Gidiyoruz eve.
Selin bırak kolumu, karışma.
Çok güzel karışırım Nazlı. Gidiyoruz eve.
Selin,
Tamam bırak.
Eve gidiyoruz dedim.
insanlar... Tamam, tamam. Bak insanlar bakıyor.
Emin misin Nazlı?
Ha iki hafta önce, ha iki hafta sonra ne fark eder?
Çok şey fark eder. Sen bir kere reşit değilsin, bu adamı direkt içeri alırlar.
Oldu olacak, bir de nikah yapalım. Bir sene sonra da annemi kucağına verelim çocuğu. Kalpten gitsin kadın.
Savaş, iki haftamız yok.
Hemen şimdi gidelim.
İyi gidelim. Hadi gidelim.
Tamam gidelim.
Kaçın, geliyorlar.
Kaç, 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 kaç. Saklan. Tamam. Hadi sizi bırakıyorum gideceğiniz yere.
Selin sen gelmiyorsun.
Salaksın sen.
Gel buraya. Ben de seni çok seviyorum. Bak, bana beş dakika ver. Ondan sonra annemlere söyle, tamam mı?
Tamam. Ben de geleceğim ya.
Gel, gel eşek gel.
Bin bin.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.